Herkese yeniden merhabalar. Ee, önceki videoda TÜBİTAK bursuyla Birleşik Krallık'a geldiğimiz süreci biraz anlatmaya çalışmıştım. Bu videoda da e, süreç tamamlandıktan sonra Glasgow'a gelip buradaki yaşadıklarımızla ilgili biraz konuşmak istiyorum. Çünkü buraya geldikten sonra aslında her şey halloldu diyemiyoruz. Aslında e, sürecin yüzde ellilik kısmı eğer Türkiye'de tamamlandıysa geriye kalan yüzde ellilik kısmı, ki bu süreç de aslında biraz zorluymuş. Biz bu süreci de yaşayarak öğrendik. E, TÜBİTAK bizim uçak biletlerimizi aldıktan sonra e, biz tabii e, on üç Mart'ta Glasgow'a geldik. E, şunu umut ederek geldik. on üç Mart'ta Glasgow Rangers'la Fenerbahçe maçı vardı Glasgow'da. Bunu izleriz umuduyla geldik ama bilet almamıştık geldiğimizde. Ama belki bilet buluruz diye on üç Mart'ta e, TÜBİTAK'ın aldığı biletlerle Glasgow'a geldik. Hatta uçağımızda birçok Fenerbahçe'nin üst düzey yöneticisi de vardı. Ee, Edinburgh Havalimanı'na indik. Sonra taksiyle Glasgow'da kalacağımız otele geldik. Merkezi bir yerdeydi otel ve e, bizim taraftarların sesi otele kadar geliyordu. Daha sonra bizim taraftarları bulduk. Fenerbahçe taraftarlarını. E, bilet bulup bulamayacağımızı sorduk. Onlar da pek mümkün olmadığını, belki işte kara borsadan bulunabileceğini söylediler. Biz de çok bağlamadık açıkçası, hani bulunur bulunmaz diye. Sonra numaramızı bırakmıştık onlara, eğer olurdu böyle bir imkan olursa diye. Ee, sanıyorum iki üç saat sonra aradılar. Ee, normalde bilet fiyatları otuz pound civarındaymış. iki yüz pound'a birinin sattığını söylediler. Tabii e, yani bizim için o kadar da büyük bir önem taşımayan bir durum olduğu için o kadar parayı vermek istemedik. Sonrasında otelde yaklaşık on beş gün kadar kaldık. Ee, aslına bakarsanız ben on beş günün çok uzun olduğunu düşünüyordum ev bulmak için. Daha hızlı ev bulabileceğimizi düşünüyordum ama burada tanıştığımız arkadaşlar bizim çok şanslı olduğumuzu söylüyorlar bu konuda. Ee, bir arkadaşımız iki aya kadar otelde kalmak zorunda kalmış. Ev bulamamış. Yani burada gerçekten ev bulmak Türkiye'deki kadar kolay bir süreç değil. Ee, geldik. Ee, burada otelde kalırken bir internet sitesinden ev bakmaya başladık. Rightmove diye. Eğer başarabilirsem e, videonun altına eklemeye çalışırım.
Rightmove diye bir siteden ev bakmaya başladık. Ee, yani özellikle seçmeye çalıştığımız şey de şuydu. Merkezi konumda olsun. Sürekli ulaşımla uğraşmayalım. Çünkü burada ulaşım işi de sıkıntı. Ee, niye sıkıntı derseniz hem e, pahalı hem de işçiler greve gittiğinde bildiğiniz ulaşım felç oluyor ve eğer mesela sizin eviniz uzaktaysa çarşıdan evinize gitmek sizin için bayağı bir dert olabiliyor. O yüzden hem merkezi konumda olsun, istediğimiz zaman çıkıp merkeze gidebilelim, hem de istediğimiz bütün olanaklar elimizin altında olsun diye genelde merkezi yerlere baktık. İyi ki de öyle yapmışız. Ee, on beş gün kadar baktıktan sonra, daha doğrusu onuncu günde bir ev bulduk Rightmove'dan ve geldik evi gezdik. E, tabii burada emlakçıyla muhatap oluyorsunuz. E, ev sahibiyle doğrudan muhatap olunduğuna ben şahit olmadım, denk de gelmedim. E, emlakçılarla görüşüyorsunuz. Biz de mesaj gönderdik emlakçıya. Emlakçıyla randevulaştık ve geldik evi gezdik. Beğendik gezdiğimiz evi. Çarşıya hem yakındı, konumu zaten güzeldi. E, etrafındaki imkanlar bizim için gayet elverişliydi. Evin içi iyiydi. Beklediğimizden daha güzeldi. Bu yüzden e, emlakçıya bu evi kiralayabileceğimizi söyledik. Biz zannediyoruz ki tabii biz onayladığımız zaman sözleşme şu bu, sonrasında eve taşınacağız. Tabii öyle olmadı. Emlakçı bizi kendi ofislerine yönlendirdi. Dedi ki gidin e, ofiste şu kişiyle görüşün. O sizin başvurunuzu alsın. Başvurunuz değerlendirilecek. Tamam dedik. Doğrudan gittik. E, emlak ofisi de bizim otelin yanındaymış. Orada e, gerekli başvuruyu yaptık. Tabii başvuruyu yaparken sizden bir de teminat gibi bir ücret talep ediyorlar. Onu da ödedik. E, sonrasında süreç şöyle işliyormuş. E, siz başvuruyu yapıyorsunuz. Başvuruda verdiğiniz bilgiler işleniyor. Ev sahibi bakıyor. Yani yeterli olup olmadığını değerlendiriyor. Eğer yeterli görürse bir aracı kuruluş var. Sizin maddi imkanınızı değerlendiren, yani bu evi tutabilecek misiniz? Daha sonrasında ev sahibine tekrardan bununla ilgili bilgiler veriyor. Ev sahibi de son kararını veriyor. Taşınsınlar ya da taşınmasınlar diye. Ee, bize ikinci ya da üçüncü günde bir mail geldi. Bu evle ilgili onayı verdikten sonra. İşte şu şu bilgilerinizi bize gönderin. Ona göre değerlendirme yapacağız diye o aracı kuruluş bu bilgileri istiyor. Yani sanki yeniden bir vize başvurusu yapar gibi bizden bütün maddi e, imkanlarımızı gösteren belgeleri falan istediler böyle. Yani gerçekten bayağı bir şey istiyorlar sizden.
Ee, sanırım özellikle de şu yüzden istiyorlar. Sonuçta siz yabancı bir ülkeden geldiniz. Bu ülkede herhangi bir geçmişiniz yok. Nasıl birisiniz? Bilinmiyor bu ülke tarafından. O yüzden sizden olabildiğince teminat istiyorlar. Hatta referans talep edildi. İki tane referans talep edildi. Biz referansımızın olmadığını söyledik. O zaman yani birkaç aylık kirayı peşin ödememiz istendi. Biz de mecburen peşin ödemek durumunda kaldık. Hatta orada da başka sıkıntı çıktı. Çünkü e, biz yanımıza nakit almadık. E, o konuyu da anlatayım. O konu da gerçekten sıkıntılı bir konu. Şimdi siz eğer böyle bir plana kalkıştıysanız tabii birikim yapıyorsunuz kendinizce. E, o birikimi nakit olarak da getirebilirsiniz aslında ama nakit olarak getirmek çok sıkıntı. Şu yüzden sıkıntı. Harcamakta zorlanıyorsunuz. Çünkü burada nakit diye bir şey yok insanlar arasında. Herkes e, banka kartıyla işlem yapıyor, kredi kartıyla işlem yapıyor. Ya da Apple Pay çoğunlukta. Dolayısıyla nakit olarak getirmek çok mantıklı değil. Biz de e, şöyle bir şey duymuştuk. T E B Bankası'nın Birleşik Krallık'ta bir bankayla anlaşması var. Eğer paranızı pound olarak T E B Bankası'na yatırırsanız Birleşik Krallık'a geldiğinizde herhangi bir komisyon ödemeden paranızı buradan çekebiliyorsunuz. Ee, tabii biz o zamana kadar şöyle de bir durum oldu. Birleşik Krallık'a geleceğimiz kesin olmadığı için e, daha önceki birikimlerimizi dolar ve euro üzerinden yapmıştık. Ama Birleşik Krallık'a geleceğimiz kesinleşince de pound üzerinden yapmaya başladık. Ee, eğer mümkünse, yani herhangi bir birikim yapmadan bu videoyu izliyorsanız bütün birikiminizi gideceğiniz ülkenin para birimine göre yapın. Hiç başka para birimleriyle uğraşmayın. Çünkü o bizi biraz uğraştırdı. Ee, dolar ve euroyu pound'a çevirip burada harcamak tabii ki komisyon kesintisi oldu, masraflı oldu. Yani hiç uğraşmasanız daha iyi olur sizin için. Ee, biz de Türkiye'deki T E B Bankası'ndan bir hesap açtık. Bu arada T E B Bankası'nın dünyadaki birçok ülkede e, bankalarla anlaşması var. Sadece Birleşik Krallık'la değil. Mesela kontrol ederseniz internet sitesinde var bu. T E B Bankası'nın anlaşmalı olduğu bankalar derseniz e, hangi ülkede hangi bankayla anlaşmalı bunları görebiliyorsunuz. Burada Barclays diye bir bankayla anlaşmalı. E, parayı oraya yatırdık T E B'e. Buraya geldik. Tabii burada da şöyle bir durum var. Günlük para çekme limiti var. Ee, Türkiye'de yanlış hatırlamıyorsam en son on bin liraydı. Burada da iki yüz pound. Ee, ama bu T E B Bankası olduğu için iki yüz pound. Eğer buradaki bir banka olsaydı sanırım üç yüz ya da beş yüz pound olması lazım. üç yüz ya da beş yüz pound'a kadar para çekebiliyorsunuz. Ee, buraya geldik.
Şimdi şunu düşün, e, işte ev işlerini hallettik, neyse bilgi, istenen bilgileri gönderdik, değerlendirmeden geçtik. Ev sahibi, tabii bu sırada artık yani oteldeki durumda e, bir hafta iki hafta uzatamıyoruz. Ha, oldu mu olacak mı? E, bir gün uzatıyoruz, doluyor, bir gün daha uzatıyoruz, doluyor, iki gün uzatıyoruz. Böyle yani sürüncemede olan bir süreçti. Tabii bu arada eğer ev sahibi bize olumsuz dönüş yapsaydı biz bu süreci tekrardan yaşayacaktık. Tekrardan Rightmove'dan ev bulacaktık, gidip bakacaktık. Yani gerçekten sıkıntılı bir iş. Neyse ev sahibi, biz emlakçıya tekrardan mail attık. Dedik ki yani bu süreç artık bizim için can sıkıcı hale gelmeye başladı. Ne kadar daha devam edecek? Olumsuzsa da olumsuz sonuçlandırın, biz kendi işimize bakalım. O, ertesi gün tekrar dönüş yaptılar. Olumlu. E, gelin sözleşmeyi imzalayalım. E, ev anahtarlarınızı size teslim edelim. Tabii gittiğimizde de emlakçıya e, işte peşinen istenen kira bedelini ödeyecektik. Ama tabii yanımızda nakit yok. E, banka hesap kartında para var ama pound olarak T E B Bankası'nın hesap kartında. Ama şöyle bir durum var. E, hesap kartını sadece şifreli işlemlerde o kadar yüksek limitlerde kullanabiliyorsunuz. Çünkü bizim kiraladığımız ev bin pound civarında. bin pound da depozitosu vardı. Ya biz yaklaşık olarak o gün e, iki yüz bin T L civarında bir şey ödeyecektik. Onu da T E B Bankası şifreli olarak yani e, post cihazından geçince e, şifreyi girmenizi istiyor. E, biz de emlakçıya bunu söyledik. Emlakçı dedi ki bizde post cihazı yok. Hani şifre girebileceğiniz bir şey yok. Bizde mail order var. E, biz de e, kredi kartlarını falan, yani Türkiye'deki kredi kartlarını çok kullanmayacağımız için, kullanmamayı düşündüğümüz için diyelim. E, onlarla ilgili çok bir e, tasarrufta bulunmamıştık. Ama şimdi böyle bir durum olunca çözüm bulmaya çalışıyoruz. Çünkü eğer o parayı ödeyemezsek ev gidecek ve diğer evlerde de muhtemelen aynı sıkıntıyı yaşayacağız. O yüzden hemen bir kredi kartı çıkarttık. Limitini iki yüz bin, üç yüz bin artık neyse arttırabildirdiğimiz kadar arttırdık. Sonra e, ödemesini yaptık. Ama oradan da şöyle bir sıkıntıyla karşılaştık. E, ödemeyi T L olarak bizim hesabımıza geçti. Yani pound'u T L'ye çevirdi. Daha sonrasında biz de tabii bir sonraki ay o ekstrayı ödeyeceğimiz için ve hesabımızda o kadar yüklü T L olmadığı için mecbur hali hazırda elimizde bulunan işte dolar, euro, pound neyse onları T L'ye çevirerek ödedik. O yüzden ciddi bir e, komisyon farkı da bizden çıktı ama artık yani o konuda da yapacak bir şey yoktu. Mecbur bir şey yapmamız gerekiyordu. Öyle e, tecrübesizlikten dolayı bayağı bir sorun oldu. E, Ama neyse, en azından geldik evimize oturduk dedik. Bu arada ev eşyalıydı. Ee, temel eşyalar vardı. Ufak tefek eşyaların gerisini hepsini tamamladık. Ee, öyle çok ciddi bir şey de almadık. Hatta şimdi buradaki evimiz bir artı bir. Küçük bir ev. Türkiye'deki evin ne kadar büyük ve gereksiz olduğunu anlamaya başladık. Eşyaların ne kadar gereksiz olduğunu anlamaya başladık. Çünkü şu anda gayet yeterli bir şekilde yaşayabiliyoruz. Çok basit eşyalarla ve hepsini de kullanıyoruz işlevsel bir şekilde. Türkiye'deki çoğu eşya bir yerde duruyor. Bir gün kullanılmayı bekliyor ama e, bilmiyorum yani çok kullanacağımızı zannetmiyorum. Neyse, evle ilgili süreç bu şekildeydi. Eve taşındık. Ee, tabii bu arada şöyle de bir şey var. Şimdi biz e, eve taşındık ama bundan sonraki kiraları ev sahibine banka üzerinden havale edeceğiz. Tabii bu T E B'in sağladığı imkanla parayı bir yerden bir yere bu Birleşik Krallık'ta transfer etmek mümkün değil. O yüzden burada tekrardan bir bankadan hesap açtırmamız gerekti. Ee, Ben zaten oteldeyken başvuruda bulundum ama şöyle bir uyarıyla karşılaştım. Eğer ikamet adresiniz yoksa banka hesabı açamazsınız. Yani sizden yerleşik bir ikamet adresi istiyor. Ee, birçok bankada denedim ama olmadı. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Türkiye'deki H S B C burada da var. Ama e, Türkiye'deki H S B C ile ben görüştüğümde bana şöyle dediler. Buradaki Türkiye'deki H S B C bireysel müşterilere uygun değil. Sadece yatırım müşterilerine uygun. O yüzden buraya hesap açtırmak için iki milyon T L hesabınıza yatırmanız gerekiyor falan diye bir muhabbet olunca tabii hiç o işe girişmedik. Ama geldik burada normal H S B C e, bireysel müşterilere de hizmet veriyor. E, ben oteldeyken bir başvuru yaptım ama geçerli olup olmadığını çok anlayamamıştım. Biraz çünkü Türkiye'deki gibi kolay değil kesinlikle. Hani gelip hesap açtırdım bitti diye değil. E, bayağı uğraştırıyor. E, eve geçtikten sonra hesap başvurusunda bulundum H S B C'den. Hesap açıldı. Banka kartı geldi. Bu sefer e, tabii aynı şekilde eşime de bir hesap açtık. Bu sefer de şunu yapmak istedik. Bu T E B'te bulunan parayı buradaki hesaba geçirelim. Çünkü iki gün sonra havale etmemiz gerekecek ev sahibine. E, ne bileyim başka işlemler belki e, yani eşimle kendi aramızda bir parasız kaldığımız bir şey olur. Yan yana olmadığımız zamanlar olur. Havale etmemiz kolaylaşsın diye ikimiz de hesap açtırdık ve T E B'teki parayı çekip H S B C'deki hesaba yatırmaya başladık.
Ee, bu da işimizi gerçekten oldukça kolaylaştırdı. Yani bütün işlemlerimizi, hatta zaten <clears throat> Türkiye'de şu anda Apple Pay kullanımda değil ama burada hesap açtırıp onu da Apple'a tanımladıktan sonra Apple Pay, Pay üzerinden ödeme yapmaya başladık. Ayrıca kart kullanmaya da gerek kalmadı. Ama ben ayrıca şöyle bir şey de yaptım. Ee, bir de kredi kartı istedim H S B C'den. Normalde kredi kartı ihtiyacımız yok ama burada bu ülkede kredi notumuz oluşsun. Bir, e, hani olur da bir daha gelmemiz gerekirse, tekrardan bu süreçlerden geçmemiz gerekirse kredi notum bulunsun hazırda, belki lazım olur diyerek kredi kartı başvurusunda bulundum. Onu da aynı banka kartı gibi kullanıyorum. Yani sadece ödüyorum, ödemeleri yapıyorum. Ay sonunda topluca ödemesini yapıyorum. Hem kredi notu muhtemelen artıyordur, bilmiyorum. Kontrolünü de yapmadım bu arada. Yani nasıl yapıldığında çok bilgi sahibi değilim ama sonuçta kötü olmayacağını düşünerek böyle bir şey yapıyorum. O yüzden hani o Türkiye'deki paranın buraya aktarılmasıyla ilgili de hani böyle bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ona da dikkat ederseniz sizin açınızdan iyi olur. Eve taşındıktan sonra da bir İngilizce kursu bulduk. Yani burada zaten şöyle, hani çok fazla sayıda İngilizce kursu yok. Ee, tahminim üç, maksimum dört tanedir. Biz ikisiyle görüştük. Birisi çok samimi geldi. Ee, yaklaşık iki ay kadar oradaki o düşündüğümüz kursa gittik. Bu arada ortam gerçekten çok güzeldi. Bizim gittiğimiz kursun ortamı çok güzeldi. Öğrenciler, <coughs> dünyanın birçok yerinden öğrenciler vardı. Ee, insanlarla bir kere dünyanın birçok yerinden insanla tanışmak gerçekten çok keyif verici bir şey. Herkesin oradaki tek amacı İngilizce öğrenmek. O yüzden e, o da ayrıca bir keyif verici durumdu. E, şu anda bu vesileyle Güney Amerika'dan, Avrupa'nın birçok yerinden, Arabistan'dan birçok kişiyle tanışmış olduk. Yani sadece dil öğrenmek değildi İngilizce kursuna gitmek. Bizim için daha fazla şey ifade etti. Bu arada sadece dil kursuna gitmek için de hani bu insanlar sadece dil kursuna gelmek için Glasgow'a gelmişler. Yani başka bir amaçları yok. Kendi ülkelerindeyken araştırmışlar. Bu kursu bulmuşlar. Kurs bunlara davet mektubu göndererek e, buraya gelmelerini sağlamış. Konaklamalarını yine sağlıyor. Ve bunlar bu İngilizce kursundan işte artık tamamıyla size bağlı bu arada. Türkiye'deki gibi kursumuz şu zaman başlayacak, şu zaman bitecek gibi bir durum yok. Ben şu tarihte başlamak istiyorum. İşte beş hafta geleceğim diyebiliyorsunuz. Geliyorsunuz, kursa dahil oluyorsunuz. beş haftanız bitince kurstan ayrılıyorsunuz. Ee, Kurs süreci de yani tamamladık kurs sürecini. Gerçekten faydalıydı bu arada. Ee, ama şöyle bir sıkıntı var. Tabii kursta herkes e, seviyemize göre konuşmaya çalışıyordu anlayabilelim diye ama sokakta öyle değil. Hele ki Glasgow'da hiç öyle değil. Gerçekten Glasgow aksanı anlaşılabilecek bir aksan değil böyle. E, benim şu anda seviyem B iki diye tahmin ediyorum. En son kurstan ayrılırken B iki idi. Ee, an, yani anlamak çok zor. Yani konuşurken zaten ilk söylediklerini anlamıyorsunuz. Rica ediyorsunuz biraz daha yavaş ve anlaşılır konuşur musun diye. Onu bile anlamama ihtimaliniz çok yüksek. Çünkü harfleri yutuyorlar, kelimeleri birbirlerine bağlıyorlar derken yani çok garip e, sesler çıkıyor. Onlara da anlam onlara anlam vermek gerçekten çok zor. En azından benim için. E, ama tabii gün geçtikçe alışıyoruz. E, İngilizcemizi daha iyi seviyeye getirmeye çalışıyoruz. Yani bu şekilde sohbet etmeye çalışıyoruz mecbur insanlarla. Yani e, bundan kaçınmamız mümkün değil. Çünkü yani öğrenmek için bunu yapmak zorundayız. Ayrıca şöyle bir şey var. Muhtemelen bu her yerde vardır Birleşik Krallığın ama biz burada e, Glasgow'da gördük. Kiliselerin konuşma kulüpleri var. E, kilise üyeleri kilisenin altında, yanında, yöresinde bulunan bir kafede haftanın bir günü toplanıyor. E, işte e, mülteci olan, işte bizim gibi dil öğrenmek isteyen kişilere e, Conversation Club e, toplanıyorlar. Sadece yavaş bir şekilde, anlaşılır bir şekilde e, konuşmaya çalışıyorlar. Yani bizim üstümüzdeki tabiri caizse ölü toprağını atıyorlar ve biraz daha açmaya çalışıyorlar. O da gerçekten faydalı. Haftada bir iki saat gidiyorsunuz, orada sohbet ediyorsunuz, konuşmaya çalışıyorsunuz. Oradaki insanlar da gerçekten anlayışlı. Yani zaten senin ne için orada olduğunu bildikleri için ona göre seninle iletişime geçiyorlar. Bu şekilde şu anda e, herhangi bir sıkıntımız yok. E, bir sonraki videoda bu vize süreciyle ilgili biraz daha detaylı bilgi vermek istiyorum. İngiltere vizesi, Birleşik Krallık vizesi, biz akademik vize türüyle geldik. E, akademik vize türüyle ilgili internette çok fazla yine bilgi yok. E, yani bu şekilde e, gelmek isteyecekler için faydalı bir video olacak muhtemelen o. E, çünkü standart ziyaretçi vizesi altı ayla iki yıl arasında ama bizimki istisnai olarak, bu akademik ziyaretçi vizesi istisnai olarak bir yıl olarak veriliyor. O aradaki farkı anlatmaya çalışırım. Ee, bu kadar. İzlediyseniz çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.